Yok yok yok. Ünlü değilim ki ben. Tamam ver birine çek hadi ver. Hayır.
Evet tanıyorum.
Nereden tanıyorsun? Elin neydi? Neyim ben? Değilim. Batuhan. Bak yazıyor burada.
Abi sen Vanlı mısın?
Hayır.
Abi hangi takımsın?
İstanbul. Ha? İstanbul. Yok yok yok. Ünlü değilim ki ben. Tamam ver birine çek hadi ver. Nasıl çekeceğim?
Abi.
Heh.
Abi eğil.
Bak, çevir şunu. Ha. Ha çek. Oh süper.
Abi benimle de çekebilir misin?
Sen de kamerayı çevir bakayım.
Abi kanala abone olmayı unutmayın. Abi.
Ha? Çek sen de çek. Oh tamam. Başka çekmek isteyen yoksa.
Abi videolarını izliyorum.
Ne zaman izledin en son?
Abi ben videoları her zaman izliyorum.
İzle izle.
Abi hangi takımsın?
Ben de bu neyim?
Beşiktaş, Beşiktaş.
Gözünde yine şey. Abi artık gözünde seni takip.
Tamam hep takip et.
Ben de seni takip ediyorum.
Hep tamam mı? Ben Beşiktaş.
Abi hangi takımsın? Abi Beşiktaş, ben de Beşiktaş'ım.
Ben de Beşiktaşlıyım.
Abi sen
Aha.
Abi. Abi. Videoda. Abi.
Gel bak bunu takip et.
Abi. Söyle abi söyle söyle.
Aa bunu takip et.
Aha. Aha bunlara denk geldim.
Abi.
Yeter lan yeter! Yeter!
Bak.
Abi dur abi iki dakika. YouTube hesabın var mı abi?
YouTube yok. Aa, TikTok var mı?
TikTok yok.
TikTok da var bende. Aa, bak. Aa, bak. Bak.
Bekle abi.
Abi ne olur göster.
Bak bak bak.
Abi
Tamam mı? Tamam. TikTok da aynı.
Abi bekle.
Aa,
Hadi çık hadi çık. Abi.
ver yazayım, ver 2 saat yazamadım dayı ya.
Abi. Abi benimkine de ya. Abi.
Ben bir kocam.
Ondan sonra tanış.
Çek çek Muhammed çek.
Aa bak burada ünlüyüm al. Takip et. Ben sana da yazayım ver.
TikTok'ta mı? TikTok.
Aynı aynı ikisi de aynı isimler.
Tamam TikTok'tan yaz. TikTok'tan yaz.
Ha.
Abi yanında mısın?
Kayıtta mısın?
Evet.
Bro bir durun ya. Abi daha paylaşsana şimdi bakacağım.
Ha.
Abi şu an paylaşacak mısın?
Yok yarın.
Tamam.
Tamam hadi gidiyorum.
Abi yarın buraya gel.
Abi yazsana.
Abi yarın buraya gel.
Lan adam ne kocaman.
Abi. Abi yarın buraya gel. Abi yarın buraya gel.
He.
Abi. Abi.
İnternetin yok mu oğlum senin?
İnternetim var. Tamam ver. Abi sen ver orada çıkar. Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay. Tamam. Ha.
Tamam.
Abi, herkese çekilebilir miyiz?
Çek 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 hadi.
Abi,
Kornaya basın.
Tamam hadi bir kere bas. Tamam hadi hadi.
Abi.
Yok yok yok.
Buraya gel. Her buraya gel.
Tamam hadi.
Çok şükür ya Rabbi.